Beklemiyorduk seni. Haberimiz olmadı. Geçmiş olsun. Afiyettesindir inşallah. Çok şükür afiyetliyim! Uzun zaman yattım hastanede ama yüreğime çöreklenmiş odomuzu doktorlar nihayet ökü attılar. Geçmiş olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Sağ olasın. Aç kalınca köye inen kurtlarla epey becelleştik. Tamam 19 hayvanımız telef oldu. Ha, Remzi geçen ayki borcunu ödeyemedi. Ha. Muhtarla zabut tuttuk. Kasabaya inip toprağını hacize verdim. Başkaca. Tasvir Ana'nın oğlunu evlendirdik. Hangi kızı aldı Emrah? Tasvir Ana gelini ta 7 köy ötesinden bizzat getirdi. Kimlerdendir? Köyde onu bilen yoktur. Ay parçası gibi, güneş gibi güzel. Eteğine sağlam mı sağlam. Üstelik de hamarat. Duyduğum Çatallı köyün kapı kullarındanmış. Emrah ona üç gün üç gece davul zurna çaldırdı, Köy bayram etti. Nedir adı gelinin? Elvan. Başkaca? Başkaca sağlığınız. Pek, gidebilirsin. Elif! Geçmiş olsun! Düğününde bulunmayı dilerdim. Kısmet değilmiş, hayırlısı olsun! Sağ ol! Hayrola? Nedir seni üzen? Yoksa bir kusur mu ettin? Sen hiç kusur etmezsin. Kusur topraktadır. Nereye el atsam karşıma taş çıkar. Toprak dişiliğini unuttu gayri, gebe kalmaz oldu. Taş kesildi sanki mübarek. Sabah ben de gelem tarlaya. Ben de el atam toprağa. Öleceğin de ne olacak? Toprak senden korkacak da anamı kesilecek. Peki ne yapacağız şimdi? Darda kalacağız. Bu yüzden kederlenirim işte. Taksidimizi mi ödeyemeyeceğiz? Eğer Reşoköy'e dönseydi yola getirirdim Davud'u. Bana belki zaman tanırdı. Ya vaziyetimizi? Bilemezsin onu. Tatlı canı için büyük şehirde oluk oluk para yer de bize iş acımaz. Hadi at Cemal'inden şu kara kederi. Üzüleceksin üzüleceksin de ne olacak? Allah büyüktür. Gün doğmadan neler doğar Sanılalım toprak anaya Verelim veriştirelim Düzelir inşallah işimiz Sevda olmasaydı da Gönüle dolmasaydı Sevda olmasaydı da Gönüle dolmasaydı Dünya neye yarardı da Güzeli olmasaydı dünyalı yarardı da. Güzeli olmasaydı nardanesi danesi de seviyorum merdanesi güzellerin içinde de sevdiğim bir Nar danesi. Nardanesi danesi de seviyor merdanesi güzellerin içinde de sevdiğim bir danesi. Senin ne güzel sesin varmış meğer. Bana diyeceklerim bu mu? Sana diyeceklerim günlere, gecelere sığmaz. Hey, hey! Ağzından çıkanlara hiç kulakların duymaz mı? Yüzün kızarmaz mı? Sevda yolunda canım kurban olsun sana Elvan! Çekil yolundan da ocağıma varayım, çekil! Hey, dur hele! Ağzımı kapadığını, yüreğime kilit vurdunu umma! Sanma ki Reşo vazgeçer senden! Vazgeçmesen ne olacak? Üstümüzde Allah var, kendini bil! Bana çatallı köyden elvan derler. Ben namusu bitli avratlardan değilim. Hayrol? Ne oldu sana gelin? Hiç. Ne olacak ki? Ya nedir bu yüzündeki öfke? Bunu da nereden çıkardın tasvir anam? Su başından gelirim. Yolum üstüne sahipsiz köpeğim biri çıktı. İti daşlamaktan yüzüme öfkem vurdu zar. Hadi Aslanımızı tarlada açtım ama. Kolay gelsin evlat. Sağ olasın Elvan. Biraz önce Remzigil vedaye geldi. Haciz de toprağını almışlar elinden avradını bebesini ardına vurdu, yaban yollarına çıktı. Bu Allah'tan korkmazın biri zar. Ne zoru var gariple? Ne zoru olacak? derim ya, tatlı canı için büyük şehirde oluk oluk para yer, fakir fukaranın gözünün yaşına bakmaz. Yazık oldu Remzigile. Şart mı buraya tapulanmak Emrah? sak toprağa, başka bir köye yerleşse! Bereketsiz de olsa bu toprak benim toprağım. İnsanları kavruk da olsa bu köy benim köyüm. Yedi cettim yaşamış burada. Sen diye miydin darda kalacağız diye? Nereye el atsam karşıma daş çıkar diye? Dedim ama hiç düşünmedim kaçıp gitmeyi. Toprak bu, bugün daş verir, yarın bereket. <laughs> Sen benim kadınlığıma bağışla Emrah, kusurumu hoş gör. Almanya'dan geliyorum, Almanya'dan! <laughs> Orada beyler gibi yaşıyorum, altında arabam, cebimde gani gani para! Almanya'dan geliyorum, Almanya'dan! Gel Hoş gelmişsin, <laughs> görün olmuşsun Hasan? Sen hiç bize yazmadın <laughs> oradan ya! Oh, diyeme canım, yazmadı! <laughs> Bir mektup bile göndermedi! <laughs> Almanya'da hiç buna vakit var mı? Dalga <laughs> e? geçeni gördüler mi, tutarlar kulağından, atarlar dışarıya! <laughs> ya! Sabah akşam çalıştım el kapısında kardeşler! <laughs> Eşek gibi çalıştım, bey gibi yedim! Ee, ee, ee <laughs> <afe -i. gülüyor> ya! Efendim! Ne avaz avaz bağırıp duruyorsun? Almanya'dan gelmişsen ne olacak yani? Kendini bilen kişi soyunu inkar etmez el kapısında! Önce büyüğünün elini öper! Ver elini öpeyim! Eee! Söyle bakalım Hasan! Çok mu büyük, çok mu zengin bu Almanya? Büyük mü büyük vallahi, zengin mi zengin! Ne yana baksan miski amber! Sokaklara bal dök yala! Taşı da toprağı da altındır! Öyle de neye geldin buraya? Avradını almaya mı? He ya, avradımla birlikte çalışacağım orada! Çalışacağız, para yapacağız! Almanya'da her şey gani gani!